Kıymetli misafirler ve Karabüklü hemşerilerimiz. Bugün 7 Haziran 2015 milletvekilliği seçimi için Enver Malkoç'un aday adaylığı müracaatı için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Enver Malkoç abimiz Karabük'ün sivil toplum örgütlerinde, sosyal hayatın içinde, geçmişteki siyasi partilerde beraber de hizmet ettik. Ama son yaklaşık 7 seneden beri bizimle beraber bizi hiçbir zaman bırakmadı. Bizden aday adaylığı olduğu süreçlerde dahil olmak üzere her zaman çalışmalara gelmiş ve her zaman için bizim yanımızda yer almış sevdiğimiz bir abimizdir. Kendisi Karabük esnaflarından ve mühendistir. Şehrimizde güzel hizmetler yapmıştır. Bugün de kendi hür iradesiyle AK Parti'den aday adaylığı müracaatı için buraya toplandık. Aday adaylığının hem partimize hem misafirlerimize hem kendisine, ailesine hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Başkanım buyurun.
Allah razı olsun. Kıymetli il başkanım, teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli basın mensupları, zor bir yol için şu anda burada bulunmaktayız. Cenab-ı Hak inşallah niyetimizi hayırlı kılar. Hepimizin bildiği gibi AK Parti sadece Karabük'ün, Türkiye'nin değil, dünya mazlumlarının bir teşkilatıdır. Onun için talip olduğumuz görev gerçekten zor bir görevdir. Eğer aday adaylığından adaylığa yükselmemiz halinde çok büyük bir vebal ve sorumluluktur. Bizler şunu biliyoruz ki AK Parti'ye verilecek her oy mazlum Müslümanların birer koruyucusudur.
Enver Malkoç abimizin aday adaylığı kendisine hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Zonguldak'taki bir şahsiyetin dinimize ve ezana laf söylemesini buradan tek cümle özetliyorum. Bu ülkede ezandan rahatsızsan bu ülkeyi terk et kardeşim. Bu ülkede hiçbir zaman için Bu ülkeden ne bayrak iner, ne ezan susar, ne bu ülkeden de insanlarımızın gönlünden Kur'an-ı Kerim'i çıkaramazsınız. Sizler toplumun ve milletin ve bu ümmetin gerçeğini bilmediğiniz için şu anda bu hallerdesiniz. Sizler bu ülkeye fitne ve bu ülkeye düşmanlık aşılıyorsunuz. Kendinize geliniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.